Herkese merhaba arkadaşlar, ben İsmail. Bugün sizlerle SurvivalGames oynuyoruz. Yanımda Eyüp var. Hoş geldin.
Hoş bulduk kanki. üç saniye kaldı.
İyi gel bir ortaya gidelim.
Başla.
Oyun biraz ilerlesin.
Oha bende kılıç falan var. Bug yaptım lan.
Harbi lan.
Oha oyunu oyunun bugünü yaptım. Za. Oha.
Arkandayım. Gel gel.
Sana setim var. Dur dur dur. Al lan al chestlerin hepsini.
<laughs>
<laughs> Abi konumuzdan bahsedelim. Herkesi kestik de konumuz ne? Allaha Söven YouTuber kanki.
Aynen.
Sen yavaş yavaş bahset. Bir tane Growtopia kanalı.
Tamam kanka, sen bas, sen, sen bahset kanka.
Tamam. Bir tane Growtopia kanalı varmış şimdi. Bunun bir tane arkadaşı e, Allah'a sövüyormuş. Peygamberi kitabına sövüyormuş, Kur'an-ı Kerim'e. Kanalın ismini vermeyeceğim tabii ki de. E, bu kanalı ben Allah'a havale ediyorum. Hatta kanalı gösterebilirim. Hafif gösterelim kanki videoda. Kanala bakarsınız yani.
Aynen.
Dislike atabilirsiniz videolarına. Allah'a sövmüş. E, zaten Allah'a inanmıyorsa bu bizim sorunumuz değil. Cehennemde o yanacak. Biz yanmayacağız.
Ya videolu, videolarında işte Allah'a sövmediğini iddia ediyor ama zaten ses kayıtları vesaire var.
Aynen. Aynen. S S'leri falan var.
O yüzden.
O yüzden Allah <laughs> sövmüş yani. Devam edelim.
Aynen.
Biz bunu boş verelim kanki. Şuradaki chestleri falan toplayalım da. O ilkten ben gel gel buraya gel.
Her dediğimde var ya içim titriyor kanka. Kanka,
O bende nasıl bug oldu lan? Şunları al. Fazla eşya var mı bana?
Ben, ben de var kanka var.
Bir şey diyeceğim. O bende nasıl bug oldu?
Ha,
Zırhım falan her şeyim.
kanka ne oldu ki sen?
Oğlum görmedin mi? Zır- demir zırhla başladım. Elimde kılıçla başladım.
Kanka gel gel adam keseceğiz.
Ya gel adam buluruz şimdi ya. Ortaya gidelim parçalayalım adamları.
Kanka altmış F P S alıyorum şu an.
<laughs> Şimdi arkadaşlara bir şey diyeceğim.
Ya,
Arkadaşlar e, abone olurken m, kanalın abone ol butonunun yanındaki zil butonundan bildirimleri açmayı da unutmayınız.
aynen.
Yani daha çabuk haberdar olursunuz videolara. Gel adam arayalım kanki yavaş yavaş.
Hayır, hayır.
Klavyenin sesi fazla geliyor mu sana?
Yok kanka, o kadar fazla gelmiyor.
Tamam şimdi adamları parçalamaya gidelim. Şöyle bakalım etrafta adam var mı? Etrafta adam yok, sinir oldum. Abi yedi kişi kaldı.
Abi çok tuhaf ya.
Var da annem.
Neyine kanka neyine güvenerek böyle bir şey diyorlar ki? Allah'ın verdiği ağızla dille.
Kanki bırak inanmayın inanmasın zaten. Adam var. Gel adam var. Ay Poppy gel buraya.
Kanka sakin ol. Sakin ol kanka.
Ya beni keseceğini sanıyor ya. Gel sana saldım.
Adam adam şekil yapıyor.
Oğlum sen neredesin? Sana saldım. Koş.
Of, Ender Pearl attı kaçtı. <laughs> Öldü lan. <laughs> Ender Pearl'ün hasarını öldü.
<clears throat> altmış kişi vefat etti.
Oo.
Eşyalarına koy kanki. Bende de Ender Pearl var, al bunu.
Al kanka.
Şunu yiyelim ya.
Al kanka, eşya attım sana.
Ne yapayım kanka? Aa, Iron. Iron Sword yapabiliriz. Oğlum bana bunlar lazım.
Bende iki tane diamond var.
Bana pantolon lazım.
Diamond
Pa- pantolon var mı?
pantolon var. Al.
Tamam. Sağ ol. Şimdi ortaya gidelim. Iron Sword yapayım sana. Gel kanki.
Bende de bende diamond var kanka iki tane.
Diamond. Oo, adam zengin ya.
Kanka dur dur. Kanka ortada şey yok. Ee, chest.
Crafting yok.
Chest ne ya? Crafting yok aynen. Gel şuraya.
Aynen şuradakine gidelim. Tamam. Okay, let's go. Abi ben Iron kılıcımı yapıyorum. Sen Diamond kılıcını yap.
Diamond var.
Şöyle topla. Hop elimdekine bak. Aa, oğlum sana vuramıyorum. Gıcık kapıyorum ya, gel.
Aynen öyle. Ara sıra ben de vurmaya çalışıyorum da olmuyor.
Sen de az pis değilsin kanka.
Tamam. <laughs> Dur kanka bakalım.
Gel oğlum.
Oğlum bu ne? Kaç kişi kaldık? altı kişiyiz.
altı kişi kaldık.
Yok beş, beş, beş.
Hayır beş kişi kaldık, biri izliyor. Hadi ortaya gelin.
Aynen. Aha, ad- adminler bizi seyrediyor.
Ortada, ortada adam yok. Sinir oldum. Gelsenize lan ortaya. Gelin lan ortaya.
<laughs> Gel kanka. Gezeyim şöyle.
<laughs>
Chest arayalım.
Nereye gidiyorsun lan? Lan Ender Pearl attım sana. Şunu giy. Tamamdır. Şimdi adam buluruz ya. Parçalarız adamları. Ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun lan?
Kanka şey lazım mı? Diyeceğim de dört tane okum.
Ne kanka?
Ok lazım.
Ok mu? Bende beş tane ok var. Gel yok ama. Ama benim canım az.
Bu ne lanet olsun ya. Adam yok aynen.
Lanet olsun bu hayat. yetmiş altı darbe. Dar dar darbe.
yetmiş altı. Çok iyi ya.
Şöyle yukarı doğru çıkalım. Kanki adam göremiyorum ya. Kör müyüm lan ben?
Aynen iki adam yok.
beş kos, koskoca orman. Şurada chest olması gerekiyor. Evet var. Bakalım ne var?
Bu ne abi, adamlar saklanıyor mu?
Abi Golden Apple çıktı. Adamlar bizden saklanıyor. Çok proyuz. Lanet olsun.
Kanka altmış F P S sabit ha. altmıştan aşağı inmiyorsun.
Oğlum nereye gittin lan?
Ben aşağı doğru ilerledim.
Ben videoda kırk elli alıyorum. Abi bir kişi çıkış yaptı. Tam beş kişiyiz zaten.
Aynen.
O izleyen çıkmış. Ben ortaya doğru alıyorum.
Ay dört kişi kaldı. Yine dört kişiyiz. Gel sen neredesin?
Oradan ortaya gidiyorum.
Aa, okey.
Dar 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 be. Ya. Abi yeni kalktım ben.
Ulan ya.
O yüzden sesim kötü arkadaşlar. Kusura bakmayın, kalın geliyordur. Ortada adam yok kanki. Boş. Free.
Boş ver.
Temiz.
Hep boş zaten.
Mis. Abi ilk baştaki bu çok efsaneydi yalnız.
Aynen.
Adminler kıyak geçti başlatırken. Chestplate artı
<laughs> Aynen kıyak. Biz kolay item demeyin böyle başlar.
Bir de Iron Chestplate verdi. altmış saniye sonra yerdeki eşya silinecek. Abi deathmatch başlasın ya. Ben adamları arıyorum kanki. Sakın ölme, uçan tekme atarım sana.
Ben de adam, ben de adam arıyorum.
<laughs> Ayrılırlar, daha çok adam arayabiliriz. sıfır beş yüz otuz yedi altı yüz elli dört.
<laughs> Geceleri yol alıyoruz zaten.
<laughs>
<laughs>
Sohbetler için alayım. Abi etrafta hiç adam yok yalnız.
Ha ortada adam var. Ortada adam var.
Vallahi.
Hepsi.
Vallahi demezsen sana inanmam. Geliyorum ortaya.
Kesiyorum dur.
Kesme. Keseni dövsünler.
Kes.
Supremos. Kaç kişi attı?
Kanka iki tane diamond'ı var lan.
Dört.
İki tane diamond'ı var.
Vallahi. O zaman bana kılıç yap. Stick var mı?
Gel kılıç yapmaya gidiyoruz ya.
Chest'in içinden stick çıkardım gel.
Neredesin? <laughs> Harbi mi lan?
Kur'an çarpsın dur. Yemek, büftek.
Kanka iki tane ender pearl var. Al. Birini al.
Ya gerek yok Ender Pearl'e. Gitme işte Ender Pearl mi atacaksın adam kafasına? Oha.
Ya böyle.
<laughs> Ver lan Ender Pearl'ü.
<laughs> Al kanka.
Dur, diamond istemiyorum, vazgeçtim. Diamondlar sende.
Aynen. Aa diamond değilmiş demir. <laughs> Şaka yaptım. Ya yeter.
Oğlum küfür edecektim. Bir an dondum. Adam mı var lan?
Gel.
Yok, isim gözükmüyor. Tamam.
Aa şurada.
Aç bakalım chest.
Dikkat.
İso adam geldi. İso adam geldi. Şaka yapıyorum lan. Yap.
Dikkat kanka.
Stick mi? Sen iste yeter ki. Ver diamond kılıcımı.
Nerede kanka?
Oğlum demir ayakkabısı var, bana vermiyor ya.
Kanka eşyalar silindi. City'ye attın.
Aldım aldım. Si- Vallahi de lan.
Ha? <laughs> Yemin ediyorum.
Oğlum içim acıdı lan.
Kanka bak eşyalar kaldırdım.
O kadar geldim ben buraya. Dur ben stick bulurum şimdi.
<laughs> Ulan ne şanslısın ya.
O chest benim. Abi oltam da kırıldı. Dar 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 be. Bir şey olmaz ya, ben iron kılıçla da parçalarım adamı.
Dur kanka.
Double chest'e çıkıyorum.
Ana stick yok mu? Stick yok harbiden.
Ben bulacağım. Double chest'te vardır.
Oğlum bu ne? Bu ne? Bu şeymiş.
Abi stick yok. Vallahi stick yok.
Ciddi ciddi. Ne korktum lan korktum.
Abi diamond var, stick yok.
<laughs> Birden tak. Harbi ha.
Bu evin içinde insan ismi gördüm yani.
Aa var lan bende stick varmış.
Tam salaksın ha. Kur'an çarpsın.
<laughs> Kanka göremiyorum abi. Tekstür pek değişik.
Kör. Koş.
Yapıyorum ben.
Oğlum dört kişi kaldık, sinirim bozuldu hadi ya.
Yaptım. Al kaç.
Tamam ver. Tamam deathmatch'te seni paramparça edeceğim şimdi. Bunu bana atmayacak. <laughs> Al ok.
Ben keşke team olmasaydık he. Şey teamli girdik ya.
Aynen.
Sonda kapışırdık.
<laughs> Ay, ay, aynen keşke sandık kapışsaydık.
Değil mi?
Aynen. Bir dahakine teamsiz gireriz.
Aynen.
Team'imiz var Games. Adam T M yazıyor.
<laughs> Yazık lan team kadar.
Bunlar ay bunlar buluştular galiba. Aha ortadalar. Ortada lan. İki kişi ortadalar.
Oo koş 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 koş.
Gel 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 gel. Gel gel gel.
Bu iki tane diamond kılıç birisi.
E, en sevdiğimden. Dur takım oldular. Onlar da takım oldular. yetmiş altı darbe yılan gibi girdim.
Kanka adam beni
Aa bu da beni.
ben kestim. Kanka yardım.
İso kaç, İso kaç, İso kaç. Kaç kaç kaç. Uuu Raid baba. yetmiş altı darbe gel buraya.
Yusuf ne bana vuruyorsun oğlum?
<laughs>
<laughs> Oğlum bak yine yandım. Aa, G G. Easy peasy.
G G.
Sen öldürdün ha. En son vuruşu sen yaptın.
Bakın ya.
Dur bir kafa dansımızı yapıyoruz yine. Kafa dansı kafa dansı.
Dur hayır hayır kafa dansı değil.
Gel.
<laughs>
Dar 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 be dar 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 be.
Kap kap kap. Neyse abi bitirelim videoyu.
Bitir videoyu.
Ee, arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız videodan haberdar olabilirsiniz.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.